Özgür Bey, az önce şehit Enis Budak'ın ailesiyle beraberdiniz. Görüşmeye dair neler söylemek?
Geçtiğimiz hafta şehidimizi kaybetmiştik. Daha sonra cenaze törenine katılmıştık. Malum cenaze töreninde de hem şehit ailemizi üzen hem bizleri üzen bir provokasyon da yaşanmıştı. Sağ olsunlar, ben Ankara'da olduğum sırada ailemiz bir açıklama da yapmıştı. Bugün yeni yıl için hem partililerimizle hem ailemizle birlikte olacağımız, sonuçta evimiz Manisa'da. Manisa'ya geldim. Şehidimizin ailesini ziyaret etmek, babasıyla kardeşleriyle görüşmek istedim. O ziyareti gerçekleştirdik. Ee, şehidimizin altı kız kardeşi, bir erkek kardeşi var. Onlarla bir araya geldik. Hatırlarını sorduk. Bundan sonraki süreçte şehidimiz öncelikle Manisa'mızın ve bütün Türkiye'mizin şehididir. Hepimizin şehidi. Zaten e, daha önce de ilişki içinde olduğumuz, tanıştığımız, görüştüğümüz bir aile. Burada mahalle muhtarımız, burada ilçe başkanımız, il başkanımız, sürekli iletişimde olduğumuz bir ailemiz. Bundan sonra da yakından takip edeceğiz şehidimizin kardeşlerini e, ve ailedeki herkesin durumunu yakından takip edeceğiz. Tabii kendileri bir kez daha yaşananlarla ilgili üzüntülerini dile getirdiler. Zaten bu mahalle, bu aile orada acısını yaşarken şehir dışından, özellikle ilçelerden ve komşu illerden getirilen bir siyasi partiye ait bir grup provokatörün yaptıklarından ne Atatürk Mahallesi mesuldür, ne Manisa'mız mesuldür, ne de gerçek vatanseverler, gerçek milliyetçiler mesuldür. Orada yapılan iş bir siyasi maksat taşıyan, bizleri itibarsızlaştırmaya çalışan, özellikle şehidin Manisa'da olmasından dolayı itibarsızlaştırarak işte ana muhalefet lideri kendi memleketinde şehit cenazesinde protesto edildi diye bir haber yapmak isteyenlerin maksatlı çabalarıdır. Ama baltayı taşa vurdular. Çünkü geçmişte bir arada olduğumuz ve işte geçen gün sağ olsunlar kendi ifadeleriyle Özgür Özel bizim de evladımızdır dedikleri, bugün de tekrar ettikleri bir yaklaşım söz konusu. Yani Özgür Özel Manisa'da şehit cenazesinde protesto edildi haberini arayanlar, Özgür Özel bizim evladımızdır, Manisa'nın gururudur, hepimizin gururudur diyen bir şehit ailesiyle karşılaştılar. Bu da şundan kaynaklanıyor. Siz iyi niyetli olursanız her şey iyi olur. Siz kötüyseniz, kötü niyetliyseniz her işiniz böyle aksi gider ve sonunda böyle mahcup olursunuz. Ben e, iki bin yirmi dört yılının bir milat olmasını, Acıda ve kederde birleşebilen, sevinçte ortaklaşabilen bir ülke haline dönüşmek için ilk adımı kim atması gerekiyorsa atsın. Biz ilk adımı atıyoruz. iki bin yirmi üçte yaşanan ne varsa o konuda acılarımızı kalbimize gömdük. Ancak bizden yana yapılan her şeyi unuttuk gitti. Önemli olan iki bin yirmi dörtte şehit cenazeleri şehit cenazesi gibi yaşansın. Milli maçlar milli maç gibi yaşansın. Acıda, kederde, tasada ve mutlulukta bir bütün olarak davranabilmeyi, bu alanlara siyaset sokmamayı, biz üzerimize ne düşüyorsa bu konuda yapacağız. Herkes bu konuda hassasiyet gösterirse bu acı olaylardan güzel ülkemiz bir kazanımla çıkmış olur. Yok, aynı şekilde devam etmeye kalkarlarsa bundan ne Türkiye kazanır ne kendileri kazanır.
Özgür Bey, maç demişken Cumhurbaşkanı Erdoğan dün A K M'de bir konuşma yaptı ve e, muhalefet partilerinin Süper, Süper Kupa finaliyle ilgili açıklamalarını istismar siyaseti olarak değerlendirdi ve e, şov ve provokasyon malzemeleri yapmalarına izin vermeyeceğiz dedi. Neler söylemek?
Cumhuriyet'in yüzüncü yılında Türkiye'nin iki güzide kulübünün, özellikle de Cumhuriyet'ten önce kurulmuş iki kulübünün, iki Atatürk'ü seven, Atatürk'ü yüzüncü yıl formalarına basan iki kulübün maçını Atatürk düşmanı Suudi Arabistan'a muhalefet partileri mi almış? Anıtkabir'e gitmeyen Suudi Arabistan'a Cumhuriyet'in yüzüncü yılının en büyük kupasını götürmek hangi aklın ürünü? O bakanı, o Türk Futbol Federasyonu Başkanı'nı ben mi atadım, ben mi destekliyorum? Böyle bir durumu Türkiye'ye yaşatanlar samimi bir özür dileyip öz eleştiri yapacaklarına yine dönüyorlar, muhalefeti suçluyorlar. Muhalefet ne yapsın? Dört ay önce bu maç orada oynanmaz dedim. Üç ay önce bu maçın yerini değiştirin dedim. İki ay önce bu maçın doğru yeri İzmir Atatürk Stadı'dır. Atatürk'ün adını taşıyan bir yer dedim. Atatürk'ün adını anmayan, kabrine gitmeyen, İstiklal Marşımıza dahi tahammül edemeyen, hatta Atatürk'ün askerini merhaba asker diye kendi dilinde selamlamak yerine kendi dilinde Arapça selamlayan bir adamın ayağına Atatürk'ün iki takımının maçını götürürsen bu olur. Hala da bizi suçluyor. Suçluluk psikolojisindendir. Hani diyor ya, sebebi benim ben, her şeyi ben biliyorum ben. Orada yaşananların da sebebi sensin sen Recep Tayyip Erdoğan. Başka kimse değil.
Bugün yine ayrı bir bildiri yayımladınız.
Biz Cumhuriyet Halk Partisi'ne şöyle talepler geldi her yerden. Meclis ortak bildiriye bu sefer siz çağırın, onlar imza atamasın. Biz geçen seferki tutarlılığımızdayız. Sorumluyla birlikte imza atamayız. O gün o şehitlerin sorumlusu bizden bir imza at dedi. Biz atmadık. Bugün de bu maçın sorumlusu odur. Biz onlara gelin imza atalım deyip yanımıza almayız. Cumhuriyet Halk Partisi kendi doğruları olan bir parti. Doğru bildiğimiz bildiriyi yine tek başımıza yayınladık.
Son olarak iki bin yirmi üçün son saatlerindeyiz. iki bin yirmi dörde giriyoruz artık. Bir yeni yıl mesajınız da burada.
Yeni yıl mesajım şudur. Böyle acıların yaşanmadığı, hiçbir annenin gözyaşı dökmediği bir iki bin yirmi dört diliyorum. İki şeyin rengi yok. Bir, annelerin gözyaşının rengi yok. İki, emekçinin alın terinin rengi yok. iki bin yirmi dörtte hiçbir annenin, Türk'ün, Kürd'ün, Alevi'nin, Sünni'nin, bu memlekette yaşayan, bu dünyada yaşayan hiçbir annenin gözyaşı dökmediği bir iki bin yirmi dört diliyorum. Ve alnının terini herkesin birden aldığı bir iki bin yirmi dört diliyorum. Filistin'deki mezalimin durduğu bir iki bin yirmi dört diliyorum. Barışsız, e, savaşsız, kavgasız bir iki bin yirmi dört diliyorum. Barış ve sağlık dolu iki bin yirmi dört diliyorum.